Buna biraz daha da ileriye gideceğiz. Ve hepimizin baş derdi olan şey yık. Şimdi hepimizin hayatını anlatıyorum. Sabah kalkıyoruz, duşa giriyoruz. Duşun ilk damlası alnına gelirken başlıyorsun saymaya. Ha işte Burak Büyükdemir'i aramam lazım. Aslı Büyükdemir'e bilmem ne sunumunu göndereceğim. Onun mailini atmam gerekiyor. Bilmem ne, onun uçak biletini almam lazım. Oradan bilmem ne, Ayşe'nin çocuğu oldu. Ona çiçek göndereceğim. Bilmem kim, bilmem ne, onun ödevini bilmem, onun fotokopilerini çekmem lazım. Hepimizin hayatı bu, tamam mı sabahları? Ondan sonra akşama kadar köpek gibi çalışıyoruz. Onlarca telefona cevap veriyoruz. 50-60 tane maile cevap veriyoruz. WhatsApp gruplarında yüzlerce mal okuyoruz. Artı onlarcasını biz kendi eş dostumuza anlatıyoruz. Binlerce iş yapıyoruz. Feci akşam yatıyoruz gidip. Akşam şöyle az. Burak Büyükdemir'i aramadım. Aslı'yı aradım bilmem ne olmadı. Ulan bilmem kimin çocuğu doğurdu oraya gitmedi. Bilmem kimin ödevini son. Ulan akşama kadar çalışmıştım. Sabah saydıklarımın %90'ını yapmadım ama sabaha kadar da çalışsam gene yapmayacağım çünkü çok daha fazla. Bu arada tuvaletteyken bakmışım. Güvendiğim arkadaşım iyi kitaplar okur. Şunları şunları okusana demiş. Burak Büyükdemir bütün her tarafı tarar. Dolayısıyla onun gönderdiği linklerdeki makaleleri okumam lazım. Bir başka arkadaşım diyor ki şu filme gitmezsen salaksın. Bak o bilmem ne aldı. Buna gitmezsen eşeksin. Şu lokantada yemezsen geri zekalısın. Abi sürekli olarak herkes boklar yapıyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Tipik standart yılbaşı gecesi sendromu. Hani hep sen hıyarsındır ve birileri acayip eğleniyordur ya. Tamam. Ama bunu her gün hissediyorsun. Sonra geliyor content is the king. Baba 20 sene önceydi. Ne content is the king'i? Yalan dolan tamam bunlar çok iyi. Content is the king doğru dürüst bilmem ne içerik yapalım. Abi bu deniz kestanelerin çiftleşmesini bilir misiniz? Deniz kestaneleri nasıl çiftleşir bilir misiniz? Deniz kestaneleri bizler gibi çiftleşmiyor. Çünkü malum diken miken zor. Deniz kestanelerinde dişiler yumurtaları atarlar. Erkekler de spermleri salgılarlar. Denizde saldım çayıra, Mevlam kayıra birbirlerini bulurlarsa olurlar. Onun için sığ sularda taşlıkta çok bulursunuz. Onun için de onlar oraya giderler. Çünkü oralarda su karışırken daha kolay birbirine gider. Sığ ve taşlık sulara giderler falan. Burada da öyle. İyi bir içerik ve onu alacak adam olabilir. Aynen bizim çift deniz kestanesi gibi. Ama bunu hangi denizde nasıl buluşacağına karar vermek lazım. Yoksa içerik kraldır. İyisini yap, nah bulurlar. Ulan yapmayın abi. Ben neler neler yaptım kimse beni bulmadı dedik çoğumuz. Değil mi? Onun için ben buna yık diyorum. Yık, yakalayamayıp ıskalama korkusu. Çünkü hep bir şeyleri ıskalamaktan bahsediyoruz. Çünkü bu sinemaya gidersem o kitabı okuyamıyorum.
Arkadaşlarımla içmeye gidersem bilmem hangi filmi seyredemiyorum. Onu yaparsam ders çalışamıyorum. Bilmem ne yaparsam o olmuyor. Her yaptığım şeyin en az 3 tane bedeli var. Finansal terimle fırsat maliyeti o kadar yüksek ki ne yaparsam yapayım fırsat maliyeti daha yüksek. Çaresiz. Abi bunu 1960'larda söylemiş ya. Mick Jagger abim koca ağzıyla nah tatmin olursun demiş. Yani başka türlü söylemiş ama bunu demiş. Çünkü sürekli yık var, sürekli birileri sen. Hep zannediyorsun ki o sosyal medyada gördüğün aynı adam hem o kitabı okudu, hem o filme gitti, hem orada yemek yedi, hem o tatile gitti, hem bilmem neleri yapıyor. Yok ulan, hepsi ancak bir parçasını yapıyor ama senin karşına blok olarak geliyorlar, cephe gibi ve sen kendini enayi hissediyorsun. Ve bir hamster gibi tır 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 koşturuyorsun ve nereye gittiğini bilmiyorsun. Nasıl tatmin olacağın da tanımlı değil. Çünkü bugün bizim kültürlerimizde yapmak istediğimizi yapabilecek zamana hiçbir zaman sahip olamayacağız. Kaynak zamansa kaynak yok zaten. Dolayısıyla bundan sonra bütün vaatler tatmin üzerine giderken insanlara vaat ettiğiniz her tatmin başka tatminlerden vazgeçişi gerektirmektedir.